Onun hikayesi futbolla başlamış. Babasının yönlendirmesiyle kazaziye sanatına geçmiş. Böylece dünya çapında parmakla gösterilen bir değere dönüşüp, ünü yaşadığı Faroz mahallesini aşıp, Tayland sarayına kadar gitmiş. Ona göre kazaziye sanatı, Lidyalılardan bugüne kalan bir miras.
beş bin iki yüz yıl önceki ilk medeniyeti icat eden Lidyalılar bunu icat etmişler. Nasıl yapmışlar? O zamanlar yokluk zamanlar tabii. İğne nasıl örmüş? O çubuğu nasıl, sürgüyü nasıl örmüş? Hayretler içerisinde kaldım. Nihayetinde Romalılara vakıf olmuş bu zanaat. Lidyalılardan Romalılara, Romalılardan Bizanslılara, Bizanslardan Osmanlı'ya, Osmanlılar'da Türkiye Cumhuriyeti iktidarı hükümeti kurulduktan sonra Türkiye'mize vakıf oldu. Beşinci kuşaktan sonra ben en son altıncı kuşak olarak bu işe başladım ve aşık oldum. Mesela bir ilkokulda çocukluk, gençlik çağında kız bir erkeğe aşık olur, erkek bir kıza aşık olur ya. Ben de bu zanaata öyle bir aşık oldum ki yani tarifi mümkün değil. O günkü günümle, yani o günkü on beş yaşındaki zanaata başladığım günle şu andaki iki bin dört yılına kadar geçen altmış altı yıl hemen hemen bu sevgiden, bu zanaattan hiçbir şeyi kaybetmedim. Ben bir Hasan Tabakoğlu olarak dünya ülkelerinin hepsi Hasan Tabakoğlu'nu tanıyor. O kadar büyük teklifler alıyorum ki dünya liderlerinden, dünya ülkelerinin turizm bakanlarından veya derneklerinden hala kendime bir defa ustayım demedim. Diyorlar ki işte Hasan Usta diyorum, ben usta değilim diyorum. Hala yeni ürünler üretiyorum.
Kazazlığın kalesi Trabzon'da verilen kurslar yeni ustalar yetiştiriyor. Özel tekniklerle işlenen motifler mahir ellerde hayat buluyor. Zahmetli sadelik de denen kazaziye grisine modern bakış açıları getiriliyor.
Trabzon'da gümüş işçiliğiyle beraber yapılan çalışmalar katma değere dönüştü. Çünkü burada yapılan öğrendikleri kurslarla beraber kendi takılarını yaparak piyasada satışa sunuyorlar. Bunlar da hem Trabzon'un ekonomisini canlandırıp Türkiye ulusal ve uluslararası platformda satışa sunabilecekleri çalışmalarla beraber devam ediyor.